Satıh. Yıl bin dokuz yüz otuz sekiz. Aşkın isimlerine senin için seslendik. Aziz, her şekle girebilen suyun ile yun atamı. Rahim, her zerrenin ayrıştığı toprağına göm atamı. Kavi, üzerinde kuvvetli yeller essin isteriz ve nur, yüce ruha sarıl, dinsin özlemimiz. Yıl iki bin yirmi beş. Vefatının üzerinden seksen yedi yıl geçti. Gün geçtikçe güçlendi gönül bağımız. Sanki dün gibi ışığını korur. Atam senin ölmediğini onlar bilmiyordur. Bu toprak ne yalanlar duydu, ne yangınlar, ne depremler gördü. Sen öngördün tüm bunları, biliyordun. Ve torunlar nöbette, vakti geliyor. Gençler yola yıldız tohumları ekiyor. Yaşanabilecek en yüce hal diyorlar aşkın veçeleri, o aşka layıktır, zulme boyun eğmez yüce Türk ailesi. Ya istiklal ya ölüm demiştin atam. İşte bu düsturla öldük biz, yeniden dirildik. Sen bize ölmeyi emretmiştin. Çizdiğin satıh vatandır. Vatan bizim, vatan biziz, biz bizi terk etmeyiz.